Arkadaşlar merhaba. Iğdır Kod Oto Ekspertiz'den yine örnek bir aracımız var. Bugünkü aracımız biraz ilginç. üç parça araçtan tek parça yapılmış bir araç. Şimdi böyle göstereyim ben size hemen. Arkadaşlar araç sol taraf kuleden itibaren şaselerden kesilmiş. Kırmızı bir araçtan eklenmiş. Şöyle daha net görünüyor zaten. Kuleler şöyle orijinal, hiç hatasız ama kesilmiş. Kaynak izleri var şurada. Daha net göstereyim ben. Kırmızı arkadaşlar şuradan çıkıyor zaten, belli. Geliyoruz şöyle arka tarafına gelecek olursam. Arkadaşlar arka taraf şuradan kesilmiş. Şöyle şöyle göstereyim ben. Aracın arkası şuradan kesilmiş. Yeşil olarak takılmış. Şuraya kadar. Aracın arkası yeşil gördüğünüz gibi. Yani üç arabadan bir araba çıkarılmış. Bu da ilginç bir yöntem. Şöyle göstereyim ben. Arkadaşlar kısaca aracın arkası yeşil olarak eklenmiş. Önü kırmızı. Aracın orijinal rengi zaten şöyle görünüyor zaten. Şuralarda da yeşil dökülmeler var. Aracın orijinal rengi de gri zaten. Daha ilginç videolarla görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.